İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa dahil kırk iki ilde uyuşturucu madde satışı ve kullanımına yönelik Narkoçelik otuz yedi operasyonlarının yapıldığını açıkladı. Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince yapılan operasyonlara bin dört yüz on sekiz personelden oluşan beş yüz altmış yedi ekip, on yedi hava aracı ve otuz yedi narkotik dedektör köpeği katıldı. Operasyonlar kapsamında dört yüz yetmiş dokuz kilogram uyuşturucu madde ve yüz altmış bin dokuz yüz altmış yedi adet uyuşturucu hap ele geçirildi. iki yüz yirmi yedi şahsın yakalandığı operasyonların Şanlıurfa ayağında ise altmış dört kilogram skunk, iki bin üç yüz yetmiş beş kök kenevir ele geçirildi ve on beş şahıs gözaltına alındı.